Beş kişiyiz benimle beraber, iki de çocuğum var. Abi biz deprem bölgesinden Ankara'ya benim yanıma sığındı arkadaşlar. Ben de burada Bartın'daki köydeki evime arkadaşları yerleştirmeye geliyorum. Ne abi burası? Gökçebey yol ayrımında bir trafik kazası yaptık ya. Ya bu depremzedeymiş.
Öncelikle sizi tanıyalım.
İlyas Kocadayı.
Olay nasıl oldu İlyas Bey?
Olay bir tane tır 78 plaka Karabük yönüne doğru yönelmişti. Yolun ortasına kadar geldi. Buradaki araç da tıra vurmamak için manevrayla buradaki yere
Peki tır sürücüsü kaçtı mı?
Tır sürücüsü kaçtı.
Teşekkürler.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, aldık şimdi.
Abi çocuklar.